Hayır sen ne bakıyorsun İnci Arcıoğlu'na? Ha? Hayır ben seni de anlamıyorum. Ne demesini bekliyorsun ki kadının? Zaten seni istemiyor.
İstemiyor, evet.
Ee, ne diyecek o zaman sana? Ah Nerimancığım hoş geldin ailemize, hayatımıza mı diyecek, demeyecek. Ee, aranızı bozmak için de bulacak bir şeyler.
Fahriye Macit'in atölye önüne gelmesi, bana birdenbire sarılması, ellerimi hiç bırakma Neriman demesi filan. Ne bileyim böyle bir garip oldum. Galiba Macit'in korktuğu bir şeyler var.
Ee,
E'si annemin söylediklerini aldırma dedi mesela.
e tamam işte Neriman, aldırma.
Macit annesinin bana bir şeyler anlatmasından korkuyor kesin.
En kötü ne olabilir ki?
İnci Hanım'ın da dediği gibi ne ilk aşkıyımdır ne son aşkıyımdır. En kötü bunlar olabilir Fahriye. Bir de
Ne bir de? Bir de ne? Bana bak Neriman, sakın vazgeçtim deme. Atarım şuradan aşağı kendimi, görürsün ha.
yok Fahriye, vazgeçemem zaten. Yani ben Macit'e çok aşığım.
Hah, yola gel şöyle.
Ama bu acı çekmeyeceğim anlamına gelmez.
Acısına da katlanırım diyorsun. O derece yani. Ha?